Sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, evet iki bin yirmi altıya doğru ilerliyoruz ve Aralık ayına artık çok kısa bir zaman kaldı. Yılın son ayına gelmiş bulunmaktayız. E, iki bin yirmi beş nasıl geçti derseniz Boğa burcu, aslında bir taraftan diyorsunuz ki evet iyi olan tarafları vardı, yüzümü güldüren, ama her şey o kadar hızlı olup bitti ki ben iki bin yirmi beşi yakalayamadım. Bazı boğa burçları böyle söylüyor. Özellikle Uranüs'ten dolayı aniden gelişen olaylar, bir anda müdahale etmeniz gereken, bir şey yapmanız gereken durumlar belki o kadar fazla oldu ki hayatınızda. Hani bu normal bir standart boğa düzeninin çok ötesindeydi. E, pek çok boğa burcu bu noktada böyle bir duvara çarpmış gibi hissetmiş olabilir ama bazıları da burada fırsatları yakalayıp devam etmiş olabilirler. Şimdi yılın son ayındayız. Uranüs hala yirmi dokuz derece boğa burcunda. Yani diyor ki beklenmedik değişimler ve dönüşümler yine bizimle birlikte sevgili boğa. Hayatından bir şeylerin çıkması, gitmesi yerine yeni bir şeyin gelmesi, bir düzenin değişmesi. E, bu aşk hayatınla, para sisteminle ilgili olabilir, gelir kaynaklarınla, yaşadığın yerle, her şeyle ilgili bir şeyler artık ben burada olmayacağım mesajını böyle bangır bangır veriyor boğa burçlarına. Peki Aralık ayı özelinde bu ne anlatıyor? Şimdi tarihler vereceğim. Bu tarihleri dilerseniz cep telefonunuza böyle not aldığınız, işte alarm kurduğunuz, e, özel hani böyle şu gün şöyle şuna dikkat et falan diye size böyle notlar çıkartan ya da bazıları uygulama kullanıyor. Buralara not alabilirsiniz tarihleri de böyle burcunuza göre e, bir haritada yapmış olursunuz. Bir hani e, bilgi veren bir şey de kendinize ula-, e, oluşturmuş olursunuz, tavsiye ediyorum. beş Aralık'ta bir dolunay var boğa burçları. Bunu nasıl kaydedin? dört ve beş Aralık olarak kaydedin siz. Burada özellikle para konularında dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü. Hani o tarihlerde parayla ilgili bir mevzu olursa şimdi diyeceklerim aklınıza gelir. Ee, burada beklenen bir ödemenin elinize geçmesi veya bir parayla ilgili mevzunun hallolması. Ee, yaptığınız bazı görüşmelerin, iş görüşmelerinin son aşamaya gelmesi, o da artık hani, e, ücret boyutunu konuşmak gibi ya da hani sözleşmeyi imzalıyorsunuz, ödeme takvimini konuşmak gibi noktalara gelebilirsiniz. Artık diyor ki beş Aralık, dört ve beş Aralık'ta para konusunu netleştirmesi gerekecek Boğa burcunun. Ama bu bir ikizler dolunayı. Dolayısıyla neye dikkat etmeniz lazım? Acele karar verdiğinizde, e, bazı detayları görmezden gelebilirsiniz, gözden kaçırabilirsiniz. Şimdiden siz o işi olmuş gibi kabul edip, hani olursa nasıl bir yol izlerim, ne yapmam gerekiyor diye ya da neye evet derim, neye hayır derim gibisinden şimdiden düşünmenizde fayda var. Çünkü bu dolunay geldiğinde çok bir zamanınız olmayabilir. Aa, hemen ben bunlara cevap vermek zorundayım ya da hemen imza atmak zorundayım, hemen bir yorum yapmak, bir şey demek zorundayım gibi kendinizi hissedebilirsiniz.
Bir diğer açıdan e, size para kaybettiğini, düş-, kaybettirdiğinizi düşündüğünüz bir şey e, tam olarak görünür olabilir. Ya ben aslında bak burada bir kara delik var. E, ben sürekli burada bunu yaparak para kaybediyorum. Ama böyle yaparsam bunu ben kazanca dönüştürebilirim diye fark ettiğiniz bir şey. Gelir gider dengenizde, harcama alışkanlıklarınızda, yatırım alışkanlıklarınızda size kendini gösterebilir. Bir diğer açıdan daha önce yaptığınız bir yatırım e, size kazanç sağlamaya başlayabilir. Özellikle de e, son üç dört ay içerisinde bir takım yatırımlar yapmışsınızdır. O da böyle olduğu yerde duruyordur. Bir bakarsınız Aralık ayının başında, aa evet burada bir hareketlenme var. Burada artık artıya geçiyorum, kazanç elde ediyorum gibi durumlar oluşabilir. Yani dört ve beş Aralık para konularına özellikle dikkat diyor gökyüzünün mesajı. on Aralık'a geldiğimizde Neptün artık direkt hareketine geçiyor olacak ve sevgili boğa burçları, insanlar seni sever, sen de insanları seversin. Normalde hani sosyal hayatında sevilen bir insan olduğunu düşünüyorum. Ee, ama şimdi e, son dönemlerde hem sen bulunduğun ortamlarda kendini belki de ait hissetmedin. Ben artık buranın bir parçası değilim dedin. Bunu değiştirmek istedin. Ya da insanlara karşı böyle bir küskünlük, kırgınlık, e, bir hayal kırıklığı geliştirmiş olabilirsin. E, beklediklerimi yapmadı o arkadaş çevrem ya da hani ben onlardan bunu değil de şunu beklemiştim deyip böyle bazı hmm, ya bunlar da böyle miymiş dediğin durumlar oluşmuş olabilir. Şimdi Neptün direkte dönecek diyor. Dolayısıyla evet çevrende belki yanlış arkadaşlıklar vardı, yanlış bağlantılar kurmuştun. Neptün direkte dönünce o fazladan verdiğin değeri de fark edeceksin Boğa burcu. Ya ben buna gerçekten e, fazla bir anlam yüklemişim, fazla değer vermişim dediğin e, kimin ne olduğunu, gerçek yüzlerini gördüğün bir süreçte olacak. Sana iyi gelmeyen insanlar da hayatından yavaş yavaş kaybolup gidecekler. Ve şöyle bir baktığın zaman diyeceksin ki belki ya e, benim hayatımda böyle bir insan vardı, şu anda böyle bir insan yok. Demek ki hani o benim enerjimle uyumlu değilmiş dediğin durumlar oluşabilir. Bir diğer açıdan yeni insanların arasında, yeni toplulukların arasında olacağını söylüyor. Bu daha çok senin gibi olan ya da seninle aynı vizyonu paylaşan insanlarla bir arada olmak gibi sevgili Boğa burcu. Yani ben burada bu ortamda mutluyum, kendimi geliştirebiliyorum, işte sohbet edebiliyorum diyeceğin, kendin gibi aynı düzlemde olacağın yeni arkadaş ortamları artık hayatına girmeye başlayacak. E, dokuz ve on Aralık tarihlerini de Arkadaşlarınla ilgili, çevrenle ilgili bir farkındalık yaşayabilirim diye kaydedebilirsin takvimine. Ve on beş Aralık'a geldiğimizde sevgili boğalar, işte o beklediğin şeyin artık gerçekleşmeye başladığı dönem. Aralık'ın ikinci haftası. Diyorsun ki ben bunun için uğraştım. Belki yıllarca uğraştın. Belki aylarca, günlerce, artık neyse. Ben bunun için uğraştım dediğin konu artık sonuç veriyor. Artık o beklediğin şey geliyor. Aralık sonu. on beş Aralık itibariyle enerji başlıyor. Bu, e, bir, e, işle ilgili olabilir. Bu resmi bir belge olabilir. Bu bir terfi olabilir. Bu bir, e, yurt dışı ile ilgili bir konu olabilir. Bir vize, bir oturum, bir evrak ya da bir resmi işte, e, bir mahkemeden gelecek bir şey, bir sonuç, hani bir temiz kağıdı gibi bir şey ya da işte a tamamlandı, işte bitti mesajı, belgesi gibi. E, bu bir tapu olabilir boğa burçları. E, bir evrak işinizin, hani resmi bir kurumdan gelen bir evrak işinizin on beş Aralık itibariyle önünün açılacağını ve önündeki engellerin kalkacağını söylüyor. Belki bir akademik başvurunuz, bir projeniz artık ve, e, bununla birlikte hayatınızda da yeni bir dönem başlıyor. Çünkü siz hep belki onu beklediniz ve dediniz ki e, şu bir gelsin, ona göre hani ben de hayatımı işte şekillendireceğim. Şuradan bir sonuç gelsin dediniz ve o sonucun geleceğini söylüyor. Bir diğer açıdan uzak mesafeli ilişkiler yaşıyorsanız bu dönemde on beş Aralık itibariyle bunun da netleşeceğini, yani tamam mı devam mı mesajını vereceğinizi söylüyor. E, bu mesajı siz karşı tarafa veriyorsunuz. E, o kişi hayatınızda kalmalı mı gitmeli mi diye. Hem, e, yer olarak, mesafe olarak sizden uzak olabilir bu kişi ya da size çok yabancı bir insan olabilir. Belki farklı kültürden birisi, yani gerçekten yabancı diyeceğimiz birisi. E, belki, e, sizinle çok farklı yönleri olan birisi ama bir şekilde duygularınız bir arada, bir şekilde duygusal bağ kurmuşsunuz. on beş Aralık sonrası onun akıbetine karar veriyorsunuz. Kalsın mı, gitsin mi diye. Ve yirmi Aralık dediğimizde evet, para konularında yine güzel enerjiler var. Ee, burada beklenmedik maddi destekler alabileceğinizi söylüyor. Bu arada sevgili boğalar, şu anda aşağıda YouTube kanalımızda, e, bir bilgi görüyorsunuz. Orada YouTube mağazamızda iki bin yirmi altı kişisel doğum haritası yorumunuz olarak şu an indirimli bir şekilde yayında.
E, iki bin yirmi altı boyunca dönüp dönüp bakabileceğiniz bir bilgi olacak o sizin için. Bir kişisel yorum olacak. E, tarihlere göre sizin haritanıza özel hazırlıyoruz. üç astrolog. Biz şimdiden çalışmalarımıza başladık. iki bin yirmi altı size nasıl gelecek? Doğum haritanıza nasıl etkiler bırakacak? Hangi tarihler ne açıdan önemli? Ne yapabilirsiniz? Bunları merak ediyorsanız aşağıda şu anda indirimli bir şekilde yayında e, iki bin yirmi altı seni neler bekliyor ürünümüz, ona da bakabilirsiniz. E, çok son günlere bırakmayın. Eğer böyle bir planınız varsa şimdiden alın çünkü e, yeni yıla doğru biz astrologlar bayağı bir kapanıyoruz biliyorsunuz. Bayağı bir yoğunlaşıyoruz. İndirim devam ettiremeyebiliriz. O yüzden böyle bir niyetiniz varsa şu an aşağıya göz atın. Hemen e, siz de yorumunuzu, siparişinizi verebilirsiniz. Şimdi yirmi Aralık yeni ayına geldiğimizde parayla ilgili ne dedik? E, beklenmeyen maddi destekler olabilir. Bir yerden para bekliyorsunuzdur. Bu para gelebilir. Bir de sevgili boğalar, eğer ki bir kredi, bir banka işiniz varsa, bir açığınız varsa o noktada bu yeni ayla birlikte diyor ki bu açığı nasıl kapatacağını, ne yapacağına dair bir plan oluşacak. Yani bir borç yapılandırması olabilir ya da bir kredinin ödenmesi, bitmesi olabilir. İşte son taksidinde ödüyorum, bitti bu kredi falan diyeceğin bir süreç oluşabilir. Yine parayla ilgili bir dönem var yirmi Aralık'ta. Bunu da e, not edebilirsin. E, on dokuz yirmi Aralık'ta şöyle bir banka uygulamalarından bir gir çık bak bakalım, belki oralarda senin için fırsatlar oluşabilir. Bir diğer açıdan e, burası sırları da öğrendiğim bir zaman dilimi olacak. Aralık biterken bazı gerçeklerle, e, özellikle de eski sevgilin, eski yaşanan olaylar, e, ya da hani çok merak ettiğin, ya burada ne oluyor dediğin sır olan, şu anda sana sır olan bazı şeylerin de arka planını gördüğüm bir zaman dilimi olacak. Sırlar da ifşa olacak diyebilirim Aralık sonunda. Ve yirmi bir Aralık'a geldiğimizde Güneş de artık o resmi alan dedim ya, hani belge belge gelecek sana dedim ya, o beklediğin şey buralarda parlıyor olacak. Dolayısıyla boğa burçları, eğer ki bir ortaklık projeniz varsa, eğer bir işbirliği düşünüyorsanız, eğer resmi bir kurumdan evrak bir şey bekliyorsanız, bunlar artık sonuçlanacak diyor gökyüzünün mesajı yirmi bir Aralık'ta. Veya bir iş teklifi bekliyorsanız, yurt dışından teklifler bekliyorsanız, uzak yerlerle bağlantılı işler yapmak istiyorsanız bu bir büyüme, bir genişleme dönemi sizin için. Hatta vizyonunuz genişleyebilir. Aralık biterken hani şu ana kadar ben bunları yaptım ama aslında bunları da yapabilirmişim ya. Ben niye büyümüyorum ki? Ben niye kollarımı daha da geniş uzatmıyorum ki diyebilirsiniz kendi kendinize boğalar. Belki bugüne kadar yapmadığınız, atmadığınız adımların da olduğunu fark edeceksiniz. Ee, kendi işini yapan bir boğa burcuysanız yurt dışına açılma durumunuz olabilir. Eğer e, resmi kanallardan haber bekliyorsanız özellikle uzak yerlerdeki resmi kanallardan güzel haberler size gelebilir.
Ve yirmi dört Aralık dediğimizde Venüs de bu alana geçiyor olacak. Diyor ki boğalar tatile gideceksiniz ya, siz bir tatil özlediniz, bir rahatlık özlediniz. Çünkü kafanızda o kadar çok şey anlık olarak e, döndü dolaştı ki bazen diyorsunuz ki benim bir tatile ihtiyacım var ya, hani şöyle bir uzak yerlere gitmem gerekiyor. E, hatta yıl sonuna doğru, yıl e, daha doğrusu yıl başında eğer böyle yurt dışı planı yapmış olan ya da uzak bir yerde geçirecek olan boğa burçları varsa bu size inanılmaz iyi gelecek diyebilirim. Enerjiler çok yükselecek. Özellikle de sevdiğiniz kişiyle tatil planı boğa burçlarına çok iyi gelecek. Bir diğer açıdan aşk hayatınızla ilgili tam yılı kapatırken valla boğa, boğalara böyle bir yabancı damat, yabancı gelin mi var? <laughs> Yani çok uzaklardan birisi mi var ya da sizden çok farklı birisi mi var? Böyle gösteriyor. Ee, ama onunla birlikte sanki pek çok şeyi beraber yaşama enerjisi de var aynı zamanda. Sizden çok farklı olan ama e, biri bir araya geldiğinizde çok fazla şeyi birlikte yapmaktan keyif alacağınız da bir aşk enerjisini e, sizinle birlikte parlayacağını söylüyor yalnız olan boğa burçları için. E, yani yılı kapatırken boğalar diyor ki para işleri ön planda, beklediğin resmi haberler gelebilir. E, yabancı insanlara karşı ilgi duyabilirsin e, veya e, uzak mesafeli ilişkilerinde netlik e, gelebilir. E, yılı kapatırken sezgilerin çok gelişecek, çok artacak, hislerin içine doğanlara dikkat et ve e, sosyal medyada da yine kullanıyorsan, o alanda bir şeyler yapıyorsan çok da görünür olacağın, şanslı olacağın bir e, alan olacak. Şimdi boğalar, anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki kendi bireysel doğum haritan üzerinden canlı görüşmek, yorum almak istersen e, iki bin yirmi altı için olabilir, belli bir konuyla ilgili olabilir, spesifik canlı görüşüyoruz. Aşağıda web sitemiz var. Sitemize üye olup sorularını gönderebilirsin. Senin doğum haritan üzerinden çalışıp canlı görüşüp birlikte yorum yapabiliriz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve ilk kez karşılaştıysak da kanalımıza abone olmayı unutma. Tekrar görüşmek üzere.